Fagor Mutfak Akademisi'nden herkese merhaba. Fagor düdüklü tenceremizin valf temizliği nasıl yapılır? Öncelikle valfimizi hafif yukarı kaldırıp sola bir hamleyle yerinden çıkarıyoruz. Düdüklü tenceremizin valfini tazikli bir suyla yıkıyoruz. Fagor düdüklü tenceremizin kapak üzerindeki valf pimini yine tazikli bir suyla temizledikten sonra kullanıma hazır hale getiriyoruz. Fagor düdüklü tenceremizin valfini ve pimini tazikli suyla yıkadıktan sonra eğer tıkanıklık açılmaz, ince uçlu bir materyalle tıkanıklıkları açabilirsiniz. Fagor düdüklü tenceremizin pim ve valf temizliği yapıldıktan sonra bu şekilde yerine takabilirsiniz. Fagor düdüklü tenceremizi daha uzun ömürlü kullanmak için lastiği ve kapak kısmını bulaşık makinesinde yıkamayı önermiyoruz. Fagor düdüklü tenceremizle alakalı tüm sorularınızı sosyal medya hesaplarımızdan bize iletebilirsiniz.